Herkese selam reisler. GTA 5'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde buraya gidelim bence. Federal İnceleme Bürosu'na gidiyoruz. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Bu bölümde federaller için bir şeyler yapacağız galiba.
Watch out, babe.
Biliyorsunuz Franklin'i çağırmıştık önceki bölümde ve demiştik ki biz federaller, lanet olası federaller için çalışıyoruz.
You're gonna cause a
Şimdi çalışmalarımıza devam edeceğiz onlar için. Onlardan nasıl kurtulacağız, nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Arada derede kalmak gibi bir tabir var ya, bir deyim vardır ya. Şu an biz onu yaşıyoruz. Trevor ve federaller. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Michael'ın işi çok zor. Allah'tan Franklin gibi bir dostumuz var da
Thinking about
bize bazı konularda yardım edebiliyor. Yardım edebiliyor değil de yardım ediyor. Yardım edebilir bize. Bakalım seri boyunca neler yaşayacağız. Herkese iyi seyirler. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Önceki bölümlerde like istememişim. Onu da bu bölümü izlerken atarsanız, onlara da gidip atarsanız çok sevinirim.
hell of a ride.
Buradan mı gireceğiz galiba? Galiba buradan gireceğiz ya. Değil mi? Galiba.
Long time no see.
Yukarıdan değil değil mi? Yukarıdan mı acaba?
Dying to talk to you.
Galiba yukarıdan be. Burası değil sanırım. Burası değil, yukarıdan. Yanlış geldik. Neyse, sıkıntı değil. Hemen döneriz orayı. Taksi, ne yapıyorsun taksi?
Peon.
GTA 5 biraz daha uzun sürecek. Yani şöyle söyleyeyim, %100 sadece bir kere bitireceğim için oyunu, her şeyi %100 bir kez bitireceğim için sonradan oynadığımda eğer sistemi yenileyebilirsem tekrar oynadığımda yine Türkçe altyazıyı kuracağım. Yine uzun bölümler çekeceğim bu sefer ama
No way! It's okay. I'm shit, you're the boss.
%100 bitirmeye çalışmayacağım, bilginiz olsun. Bu seriyi mutlaka izleyin.
Use your eye. I must have been preoccupied.
Çünkü her şeyi bu seride yapacağım. Eğer sonra oynarsam, bir kez daha oynarsam bu seriyi, yani tekrardan yaparsam %100 yapmayacağım.
I can't wait to put my feet up and watch the Academy tonight.
Zaten bitirdiğimizde, %100 bitirdiğimizde şey yazacağım.
Yeah!
GTA 5 %100 ibaresini koyacağım.
God.
Oradan da bulabileceksiniz her iki platformda da, yani Facebook ve YouTube'da bulabileceksiniz oynatma listesinden seriyi izleyebileceksiniz. Geldik bakalım ne olacak? Buraya bizi çağırdınız, geldim. Ne yapıyoruz? Bina güzelmiş. Güzel bir bina. Zaman geçiyor. Benden ne istiyorsunuz? Dave'in yanına git. Pekala, geldim.
Ne istiyorsunuz benden? Geldim.
Hey, Michael.
David. Well, isn't this nice? You didn't tell me we were double dating.
Patron kim? Senin patronun kim acaba?
Sorry, guys. This burning hunk of love is all mine.
<laughs> Brilliant! Steve Haines, amigo, but you probably knew that already.
Dahice. Steve Haynes.
Sorry, your name tag must have fallen off.
<laughs> Oh, I love it!
Duygusuzca. Bayıldım.
I gotta remember to write that down. And to shoot you in your head, you annoying dick.
Yaz bakalım. Hayırdır?
Andreas, taking notes? This stuff, whoa, pure magic.
Bu şeyler. Kusursuz sihir.
They should put it on my show.
Şovuma koymalılar bunu.
Have you seen my show?
Benim şovumu gördün mü?
You mean how to dress like a salesman on a cheap golf weekend at a third-rate country club?
Olan
<laughs>
So, well done with our friend, Mr.
dostumuz Baykar konusunda gösterdiğin çaba için
K.
My pleasure.
tebrikler. Benim için bir zevkti.
I love helping our government wage war, especially with itself.
But you made a mistake.
Did I, Cupcake?
Ne gibi bir hata?
Why don't you keep your fucking voice down before I close your fucking windpipe? The joke stopped now, pal.
Hayırdır?
You will shit on me and my team, some respect.
Şakalar bitti dostum. Bana ve ekibime biraz saygı göstereceksin.
Maybe you could define team for me.
Ekibi tanımlasana bana.
Is that just the three of you?
Sadece üçünüz müsünüz?
Or the greater FIB?
Ya da FIB'nin kalanı mı?
Or the entire government? Because I'm tempted to argue that thus far, we haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect.
Yoksa hükümet mi? Size saygı göstermek mi? Şu ana kadar meslektaşlarına karşı hiç saygı göstermedim ki.
And why don't you start with me, genius?
You got it, pal.
Peki dostum.
We have received intel that they're keeping Mr. K at the local agency station.
I just dealt with that guy.
Yerel ajans merkezinde tutulduğunu öğrenmişler.
The agency is stepping up their questioning because of your moronic antics down at the coroner's office.
Ne yaptık ya?
We need to get him out of there before he blabs.
Ötmeden önce onu oradan çıkarmalıyız. Nasıl olacak o?
I did what Agent Norton said.
Ajan Norton'un dediğini yaptım ben.
Then I guess you getting involved with a clapped-out old agent who's been living off of past glories was your first mistake. You are my boy now, amigo.
Artık bana çalışıyorsun adamım. Peki.
My career depends on this, and that's very important to me. So seeing as we're all boys now, that makes it important to you.
Elimizden geleni yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Öyle olsun. Ne diyeyim?
Now run along, kids.
Bu da mı benimle geliyor? Dave. Yapma be. Sen niye benimle geliyorsun?
See, there you go, Dave. You can't teach an old dog new tricks.
Gördüğün gibi Dave.
Let's go.
Bana mı dedin onu? Vallahi vidalarım. Bana köpek dedin lan. Sen kimsin? Şerefsiz.
The Bureau owns a lot out in East LS, Covington Supplies off El Rancho.
Kendini bir şey sanıyor herhalde.
Can you take us there?
İyi, oraya gidiyoruz. Tamam.
Yeah, sure.
Götürürüz götürürüz.
Sounds nice and secluded. Kind of place you'd run an off-the-books operation, huh?
So what?
So I bet federal ain't on the deed, that's so. And we all like our federal government open and transparent.
Except when closed and opaque suits you better.
Bu araba senin mi?
Hey, I'm just a puppet. You're the one pulling the strings.
Aynen öyle. Biz kuklayız.
Really close to
Biz kuklayız, sen
Nice car.
bizden farklısın ya. Sen ipleri elinde tutan birisin.
Taxpayers treating you right.
Bunların içindesin yani. Ben sadece kuklayım. Bana denilenleri yapıyorum işte. Ya şunu hallet.
I need you to make a couple of calls.
Tamam ya.
Get some people on board.
Vesaire bir hedef gösterir.
First guy is Franklin Clinton.
Git hallet. Tamam.
Hey, I barely know that kid.
Ya da bir şey araştır.
He's fixing up my car.
Tamam.
Call him, or we'll send some G-men to his aunt's house.
Bizim olayımız bu. Bize söylenir, biz yaparız. Şu an federaller için öyle biriyiz.
Okay. Okay.
Ama o adamın bize yaşlı köpek demesini anlayamadım. Franklin'i arıyoruz bu arada. Franklin'i neden arıyoruz?
Mike, this ain't the best time. I'm kinda busy.
Bu muhabbet için aramadım zaten.
Hey, sorry about that. Listen, you know that thing we talked about before?
Şu an o gerçekleşiyor dostum.
It's happening. I need you to come to a lot off El Rancho, not far from where we met before.
All right, that's cool.
Yardım lazım, gel.
I'm in LS anyway.
İyi güzel.
Now, Trevor Phillips.
Oh, you're crazy.
Onları neden arıyoruz?
I ain't calling him.
Onu niye arıyoruz acaba?
I thought you might say that, so we had him picked up.
That's a dumb move, Dave.
Bu gerçekten
Real fucking dumb.
Just worry about the plan, okay?
aptalca Dave.
Getting Mr.
Plan ne ki?
K out of the
Baykay'ı oradan çıkartıyoruz.
IAA station. Clinton's going to be positioned across the street, keeping an eye on the proceedings.
UEA binasından. Tamam.
Phillips flies you in, you rappel down, make the extraction.
And I'm the best guy you got for this.
With you, we've got good leverage.
Great. And you brought Trevor in. We're telling him I'm all cozy with the FIB.
You'll need discreet support. We'll maintain control of the situation.
Öyle diyorsan Trevor kontrol edilemez yalnız.
Discreet? Control? Yeah, good luck controlling discreet Trevor.
Trevor'ı kontrol etmede sana iyi şanslar diliyorum. Hadi bakalım neler olacak. Trevor da çağırmış.
You know what? You better keep a low profile.
Yine Trevor.
Yeah, I think I will. See you later.
Who's that cagey motherfucker, huh? No, it's another cagey motherfucker, all right? Not you.
Sakin ol.
Hey, T, enough with the faux political bullshit.
Bir sakin olabilecek misin acaba? Hoş geldin Franklin.
Franklin, come on, you better take off. Really.
Shit, I'm good. I ain't bailing.
Whoa. What, am I detecting some sort of son I never had bullshit here, Mikey, huh? Hey, listen, if you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right? This fucker would eat his own kids.
Like I said, Franklin, deranged.
Yeah, and best friend.
<laughs> Exactly.
Evet ve en iyi arkadaşı.
That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted.
Aynen öyle. Jimmy'den 1000 kat daha iyi.
All right, guys, listen, this is the shot.
Kusura bakmayacaksın ya.
I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay?
Bu görevin en zor kısmını ben hallediyorum.
Trevor, all I need you to do is fly me to the target.
Beni hedefe uçur.
Franklin, you're gonna cover me from across the street.
Sen de beni caddenin karşısından koruyacaksın.
We're gonna make these assholes happy, and we're gonna walk away from this thing clean.
Bunları mutlu etmemiz lazım ve temiz kurtulacağız bunlardan
Got it?
I got you.
eğer bu görevi başarılı yaparsak.
All right, and we do this, and they help us bring Brad, right?
Operasyona hazır mıyız?
Yeah. We'll talk about Brad later, all right?
Brad'i sonra konuşuruz, tamam mı?
I gotta change. You better grab a head start.
Sen yola çık şimdiden.
Nice to meet you, homie.
Yeah, whatever.
Hemen bir üstümüzü değiştirelim de operasyonumuza başlayalım.
The government gimp at last.
Yeah, bite me.
Let's go.
Hadi oradan be. Gidelim bakalım bir.
All right, let's do this thing.
Kontrolü bana mı vereceksin acaba?
We need to go to the agency headquarters downtown.
Aynen.
Your new friends are a riot.
Oyunda uzun süredir helikopter sürmüyordum.
No wonder you said sayonara to the old crew. Walking away ain't easy, Trev.
Umarım fail
But sometimes I guess you gotta make compromises.
olmayız. Biraz önce ben
What happened to dying with a gun in your hand?
helikopteri patlattım çünkü.
Life happened. Annoying wife, two kids.
Tekrar deneyeceğiz şansımızı.
Remember them? You get tied down, you can't move anymore.
Umarım tekrar fail olmayız.
What about your ties to me?
Alt izleyi de takip edin.
To Brad?
Brad öldü be Trevor ya.
Those ties are why you got roped in on this FIB-instigated suicide pact.
Şöyle döneceğiz. Şöyle yapsak daha mantıklı olabilir bence.
For as long as it keeps me amused, I am. I ain't exactly sure it's gonna be amusing.
Bu görev biraz, bu kısmı görevin bu kısmı biraz sıkıntılı.
The access point is on the west side of the tower.
Bırakma noktası neresiymiş ya?
Get us in position so I can rappel down.
Şurası mı? Tamam. Peki. Bir tık daha mı yükseleyim? Böyle iyi mi? Tam geldik işte.
You fuck around while I'm out there, I'll climb back up this rope and strangle you with it.
Ha oldu nihayet. Bunu yapmaya çalışmıştım daha önce de niye olmadı acaba?
Yeah.
Hadi görüşürüz. Sarkacağız. İniyoruz bakalım. Nerede adımımız onu bilmiyorum ama inmeye devam. Selam.
Don't screw with me, T.
Trevor bir sakin. Geldik galiba. Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz lan?
Next, I'll have to stand so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets.
Adamı konuşturmaya çalışıyorlar. Ne yapıyorsun be?
You think we can't do that? We can. It's in our guidelines.
I don't know what you're talking about. I install cinema equipment, not surveillance.
Neden bahsettiğin hakkında en ufak bir fikrim yok. Ben sinema için kamera kurarım.
Grab his other arm.
Diğer kolunu tutun. Ne yapacağın lan koluna? Lan bırak adamı. Allah senin cezanı versin. Ne yapıyorsun ya?
You think you're impenetrable?
Adamdan ne istiyorsunuz lan?
No, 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 no.
Lan yine ne yapıyorsun?
See how you feel when this is 18 inches deep inside.
Hayırdır?
Get the lube. Actually, fuck the lube. Let's dry dock him.
I guess you got the wrong.
The world thinks you're dead, genius.
Bütün dünya senin öldüğünü sanıyor.
Soon you'll be wishing you...
Dahi herif. Yanlış kişiyi sorguluyorsunuz.
Who the is this?
Ben geldim lan.
Terminate him! Close this problem right now!
Beni mi öldüreceksiniz lan?
Yeah, I can use a little backup here.
Öyle bir şey yok.
Get me the station chief!
Franklin yardım. Yardım lazım Franklin.
36th floor, I got you.
Şöyle başladık. Iskalaması iyiydi.
Wait.
Güzel gidiyoruz. Gelen var mı daha?
What the hell is going on?
Hadi adamım.
Don't shoot me.
Room's clear, T. Hit the winch, get us out.
This is unacceptable.
Çıkmaya devam et. Ben hallediyorum.
Yeah. We need the asset intact.
T, we need to be clear of this building.
Hey! Stooley! I'm not
Michael'a geçme zamanımız gelmiş bu arada. Şimdi fark ettim.
leaving here until you shoot those guys!
Çek beni.
So get moving on it!
Çek lan beni. Çeksene oğlum beni. Lan Trevor çek.
You were a liability, you fucking turd.
Hadi ama.
Ah, it ain't me trying to shoot you, Mikey.
Çeksene oğlum bizi.
You think it's funny seeing me dangle Here like a duck in a carnival game? That's it. Get us out of here.
Çek bizi. Çıkar bizi buradan.
Roger that. Whoa! Looks like we've attracted the attention of their air unit.
Oo. Hava kuvvetleri geliyor.
You got a bogey coming at you, Franklin.
Nasıl hallederiz onu?
I thought I had the easy job.
Bir tanesi tamam. Onu bir tanesini daha hallettim.
Hey, I'm clear over here.
Nice one, kid.
Onu düşürdük galiba. Diğer ne durumda?
I don't want to disturb you, Mike, but you might want to do something about the choppers before we're blown out of the sky. Just saying.
Hemen geçelim. Birine geçmemiz gerekiyormuş. Lan niye geçmedin? Geç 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 geç.
Oh, he may be old, but he's still got some teeth.
Gel bakalım sen. Sen düşmedin mi ya? Vay be.
You strapped in, you'll be fine.
Yeteneğimiz varmış. Kullanırız onu da gerekirse.
One left, ground up.
Oo, roket gönderdi. Hayırdır lan?
Hey, nice people, Mike. You won't feel bad about grounding them.
Sen ne yapıyorsun be? Hallettim.
All clear. Set us down at that lot.
Bizi araziye indirebilirsin artık.
That's affirmative, squadron leader. Come in, Franklin.
Hallediyorum.
This might be the time to make your exit.
Kaçman için fırsat bu.
We'll talk soon.
Who are you people?
Oradan uzaklaş Franklin.
That doesn't matter.
They said they were government. I do home theater. I'm not a...
I don't care who you are.
Kim olduğunun umurumda değil.
Then why are you doing this to me?
Hey, hold tight. I got some friends with the Bureau. They'll explain everything.
Onlar sana her şeyi açıklayacak, tamam mı?
You saved me. Thank you.
Seni kurtarmadım ki.
Thank you.
Don't mention it.
The Bureau, FIB, they will make everything okay.
Seni kurtarmadık aslında.
I'm sure.
Bakacağız.
Don't worry. They'll look after you.
Seni korurlar, merak etme.
The things those people did to me. I'm an American citizen.
Amerikan vatandaşı olduğunu söylüyor.
Put her down in the lot, Trevor.
Tamam, indiriyorum. Konuşma bitsin diye bekledim be. Michael. Şuraya indirsek olur herhalde. Biraz sert bir iniş oldu ama sorun değil.
All right, let's go.
Adamı getirdim, buyurun alın.
Where are we?
Go easy on him.
Thank you. Oh my God, save me.
İyi davranın ona.
Hey, hey. No, huh? No, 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 no.
İyi davranın dedik.
Hey, I said easy. Oh, come on, give the guy a break.
Adam bir nefes alsaydı be. Orada işkence gördü, geldi burada da işkence görecek.
All right, we'll get out of this shit.
Kurtulduğumu sanarken. Vay be.
Ha ha! In bed with the Bureau and a new running buddy.
Helikopter artık senin.
Yeah, he's more of a protege.
Yeah, what, you gonna teach him to be old before his time?
Yeah, to never grow up.
That seems like a good kid. Michael, look at this, huh? New city, new set of problems, but the idiots, they stay the same.
Yeni şehir.
Yep, I guess.
Aynen, onlar hep aynı.
All right, Trevor, I'll see you later.
Oh, you better believe it, buddy.
Görüşürüz. Aramızı düzelttik galiba. Hadi görüşürüz. Trevor gidiyor şu anda. Helikopter onun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur, bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümlerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.